Merhaba, sana bir sır vereyim mi? Şöyle avucunun içinde sıcacık bir güneş ışığı tuttuğunu hayal et bakalım. İşte öyle parlak, eee, öyle neşeli bir renk var. Bu rengin adını duyunca eminim yüzünde kocaman bir gülümseme olacak. Hazır mısın tanışmaya?
<laughs> Oo, çok merak ettim şimdi. Nedir bu gizemli renk?
İşte karşında. Haydi birlikte söyleyelim mi? Sarı. Bugün seninle bu harika rengin, yani sarının dünyasına bir yolculuk yapacağız. Bakalım nerelerde saklanıyormuş bu sarı renk.
Harika fikir. Sarı her yerde aslında. Biraz dikkatli bakmak lazım.
İlk sarı arkadaşımız kim olabilir sence? Şöyle başını yukarı kaldırınca gördüğün o kocaman, sıcacık top var ya, bizi ısıtan, aydınlatan güneş. Evet, gözlerini kapatıp şöyle sapsarı bir güneş hayal et bakalım. Ne kadar parlak değil mi?
Evet evet, güneş deyince akla ilk gelen renk sarı zaten. Çok güçlü bir sarı. Peki ya gece olunca? Gökyüzünde parlayan o minik ışıklar?
Aa, yıldızlar. Doğru. Evet, yıldızlar. Onların da çoğu sarı renkte parıldar. Minik minik sarı ışıklar.
Aynen öyle. Ama sarı sadece gökyüzünde değil, değil mi? Yeryüzünde de bir sürü sarı arkadaşımız var.
Hmm, mesela?
Mesela hani o cik cik diye ses çıkaran minicik pufuduk şeyler var ya.
Civcivler.
<laughs> Gördün mü hiç? Sapsarı olurlar genelde.
Aa evet, civcivler çok tatlılar. Yumuşacık tüyleri, sarı sarı.
Bir de vız vız diye uçup bize tatlı mı tatlı bal yapan çalışkan hayvanlar var.
Arılar.
Evet, onların da üstünde çizgiler oluyor.
Evet, dikkatli bakarsan o çizgilerin bazıları sarı. Siyah ve sarı çizgili oluyorlar genelde. Bir de tarlalarda, bahçelerde kocaman açan, yüzünü hep güneşe dönen bir çiçek var, bilir misin?
Şey, e, ayçiçeği
İşte bildin. Ay çiçekleri. Onların da o kocaman yaprakları, taç yaprakları aynı güneş gibi parlak sarıdır. Çok güzeller. Doğru ya. Ne kadar çok sarı varmış doğada. Güneş, yıldızlar, civcivler, arılar, ay çiçekleri. Peki e, yediğimiz şeylerde de var mı sarı?
olmaz mı? Hem de çok lezzetlileri var.
Hmm, mesela ne? Aklıma ilk gelen maymunların en çok sevdiği, kabuğunu soyunca içinden çıkan o tatlı.
Muz, tabii ki. Ne renk muz? Sarı. Hem de çok besleyici.
Evet, muz sarı. Peki ya hani annemiz salataya sıkar bazen, biraz ekşidir ama mis gibi kokar.
Limon. Bildin mi? O da sapsarı.
<laughs> Evet, limon.
Limon?
O da sarı. Ekşi ama sarı. Başka?
Ha, mısır. Haşlanmış mısır taneleri de sarı sarı oluyor.
Çok doğru. Mısır taneleri de sarı. Hatta bazen kahvaltıda yediğimiz peynirin bazıları sarı olur. Ya da kavanozdaki o tatlı bal var ya, o da sarımsı, altın rengi gibi.
Vay canına. Ne çok sarı yiyecek varmış. Muz, limon, mısır, peynir, bal. Karnım acıktı sanki biraz.
<laughs> Olmaz mı? Haha, sarı renk iştahı açar derler. Şimdi sıra sende. Şöyle bir etrafına iyice bak bakalım, sarı bir şeyler görebiliyor musun?
Aa evet, hadi bakalım. Odana bak, oyuncaklarına bak.
Belki sarı bir oyuncak araban vardır ya da sarı bir top veya Legoların arasında sarı parçalar.
Olabilir, olabilir. Ya da üzerindeki kıyafetlerde. Tişörtünde, çorabında belki sarı bir resim, bir çizgi.
Baksana bir. Banyodaki o lastik ördekler genellikle ne renk olur? Hani suyla oynadığımız.
Aa evet, ördekler genellikle sarı oluyorlar. Benimki de sarıydı.
İşte bu sarı bir ördek. Peki hiç sarı bir otobüs gördün mü? Ya da sarı bir taksi. Onlar da dikkat çeksin diye sarı yapılıyor bazen.
Evet, okul servisleri sarı oluyor genelde veya taksiler. Hatta belki sarı bir balon, sarı bir masa, sarı bir yastık bile olabilir etrafında. Ne çok sarı varmış.